Sebebi olan bir konudur. Savaş sebebi. Nedir hocam peki bu savaş sebebi ya? Önemli bir konu demek ki. Bugünkü bahsedeceğimiz konu zekat konusu. Zekat. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de zekatla ilgili birçok konu var. İlk önce kelime-i şehadet gelir her zaman. Kelime-i şehadetten sonra, Müslüman olduktan sonra hemen akabinde namaz gelir. Namazdan sonra hemen zekattan bahseder. Hemen. Ve tuqimus salâ ve tu'tiyez zekat. Namaz kılın, zekatları verin. Hep böyle söyler Allah. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Buniyel İslamu ala hamsin. İslam beş temel esas üzerine bina edilmiştir, inşa edilmiştir. Halk arasında biz ne olarak biliyoruz bu beş şartı? İslam'ın şartları olarak biliyoruz, değil mi? Ama şöyle bir şey var. Biz bunlara sadece İslam'ın şartı dersek adam çıkar der ki hocam faiz yememek, zina yapmamak, kumar oynamamak, insanların hakkına girmemek, bunlar da İslam'ın şartı değil mi? Tabii ki de İslam'ın şartı. Halk arasında böyle isimlendirilmiş. Ama İslam beş temel üzere inşa edilmiştir. Esas üzere inşa edilmiştir. Nedir bunlar? Şehadetu en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Kelime-i şehadet getirmek. Bir. Şehadet getirmek. Müslümanlığa giriş sebebidir, değil mi? İstediğiniz kadar namaz kılın, istediğiniz kadar zekat verin, hacca gidin, oruç tutun. Eğer kelime-i şehadeti getirmemekle ısrarcıysanız eğer, yapmış olduğunuz hiçbir amel Allah katında makbul kabul olmaz. Ve tasûmu Ramazan, Ramazan oruçlarını tutun. Ve tehuccul beyte in istada'te ileyhi sebile. Ve gücünüz yetiyorsa eğer Allah'ın evini ziyaret edin. Gücünüz yetiyorsa eğer. Gidip faizle bankadan kredi çekip Allah'ın evini ziyarete git demiyor Allah sana. İn istada'te ileyhi sebile. Gücün yetiyorsa eğer git. Gücün yetmiyorsa o zaman gitmeyeceksin diyor Allah Subhanahu ve Teala. İşte bizler bugünkü bahsedeceğimiz konu her zaman üçüncü seçenekte gelen zekat konusudur. O yüzden iyi dinleyelim inşallah. Şimdi Peygamber Efendimiz savaştan döndüğü vakit, hani Muaz bin Cebel dedi ya, ben peygambere bir şey söylemek istiyordum ama bir türlü fırsatını kollayamıyordum. En son peygamber mola verdi, sırtını bir ağaca verdi. Ben fırsat bu fırsattır dedim, hemen gittim. Ya Resulallah, bana öyle bir şey söyle ki senin o söylemiş olduğun şeyi yaptıktan sonra hem cennete gireyim hem de وَيُبَاعِدُنِي مِنَ النَّارِ, hem de ateş bana dokunmasın, cehenneme girmeyeyim. Peygamber Efendimiz ne demişti? Allah'a ibadet et ve ona hiçbir şey şirk koşma ve tuqimus salah, namazlarını kıl ve tu'tiyez zekat, zekatlarını ver. Eğer cennete girmek istiyorsak, ben de dahil olmak üzere ha, sadece size söylemiyorum, ben kendime de söylüyorum. Çünkü bu ayetlerin hepsine nasıl siz muhatapsanız ben de muhatapım.
Eğer cennete girmek istiyorsak hep beraber o zaman namazlarımızı kılacağız, zekatlarımızı vereceğiz. Mutlaka. Başka hiçbir çaremiz yoktur bizim. O yüzden bizler çalışırken, çocuklarımızla oynarken aman ha sakın ha sakın namazı terk etmeyeceğiz. Adamın üzerine saman mı atmış bilmiyorum artık. Üzeri başı hep toz. Hacı abi sen çalıştın ama namaz kılmadın. Çünkü adamın bazı insanların yüzüne baktığınız zaman namaz kılıp kılmadığını anlayabilirsiniz. Yani ben burada vaaz verdim, birisine namazdan bahsettim. Namazın sonunda Allah kabul etsin hacı abi bundan sonra namaza başlıyorsun dediği zaman hocam sen nereden biliyorsun? Ya anlaşılıyor, anlaşılıyor. Allah namaz kılanın yüzüne nur veriyor. Namaz kılmayanın da ise yüzündeki nuru alıyor. Bunu hissedebiliyor insan. Ondan da böyle görünce dedim ki bak çalışmışsın, üzerin başın toz. Namazda kıl da nurun ala nur olsun. Tadından yenmez artık. E hocam çalışıyoruz diye işte bak perişan olmuşuz ya. Dünyalık için kendini perişan etmişsin de niçin Allah'ın dini için, cennet için, peygamberle komşu olmak için namazı terk etmişsin? O yüzden bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Fecr suresinden biz bir ayet-i kerime okumuştuk. وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمْ. Cehennem mahşer alanına getirildiği zaman bütün insanlar cehennemi gördüğü zaman tabi Hazreti Adem'den kıyamete kadar ne kadar insan gelip geçmişse Allah herkese gösterecek. Aman girmek nasip olmasın. Allah muhafaza eylesin inşallah. Ama herkes görecek cehennemi. İnsan cehennemi gördüğü zaman يَوْمَئِذٍ يَتَذَكَّرُ الْاِنْسَانِ. İnsan dünyada yaptığı şeyleri hatırlayacak. Ne hatırlayacak biliyor musun? Hani çok çalışıyordu ya, namazı terk ediyordu, aklına dank edecek. وَاَنَّا لَهُ الذِّكْرَى. Hatırlar hatırlar ama o hatırlamanın ona hiçbir faydası olmaz. Artık geri dönüp dünyaya namazlarını kılabilir mi? Kılamaz. O yüzden istediği kadar hatırlasın diyor Allah. O hatırlamanın ona hiçbir faydası olmaz. Sonra o kişi diyecek ki, bakın bu kişilerden olmayalım ha. Ben de dahil olmak üzere. Bu sözü söyleyen kişilerden olmayalım. يَقُولُ يَا لَيْتَنِي قَدَّمْتُ لِحَيَاتِي. Ya Rabbi biz hep dünyaya çalışmışız. Keşke biraz da şu hayata çalışsaydık. Biraz da ahirete çalışsaydık. Biz kendimizi dünyaya kaptırmışız ya Rabbi diyecekler. Aman o insanlardan olmayalım. Bakın şöyle söyleyeyim. Burada bulunan herkes, ben de dahil olmak üzere, belki hepimizin ayağımıza giyecek bir çorabı dahi yoktu. Ama Allah bize araba ihsan etti, mallar ihsan etti, hayvanlar ihsan etti ve onlardan dolayı bizden bir miktar para istiyor. Bir miktar mal istiyor. Biz buna ne diyoruz? Zekat diyoruz değil mi? Allah bizden zekatlarımızı mutlaka ve mutlaka istiyor. Sizin dedeleriniz, dedelerinizin dedeleri mahsulleri biçtikten sonra, vallahi eski insanlar böyle yaparlardı. Şimdiki insanlar zekatı unuttular. Ama eski insanlar mahsulleri biçtikten sonra öyle sizin gibi traktörle değil ha, klimanın altında mahsul biçmiyorlardı.
Tırpanla biçiyorlardı. Öküzle, affedersiniz ya, tarlalarını sürüyorlardı. Zahmet çekiyorlardı. Ama mahsullerin biçtikten sonra hepsini topluyorlardı ortaya ve Allah ne kadar istiyorsa onu o kadar alıp kenara koyuyorlardı. Bunlar Allah'ın hakkı, onlara asla dokunamayız diyorlardı. Ama şimdikiler mahsulleri biçiyorlar. Mahsulleri biçtikten sonra zekatmış, Allah'ın hakkıymış, farzmış, umurunda dahi değil. Ne kadar çıktı? İyi, Allah bereket versin. Hadi, hadi ekmeğe gidiyoruz seni. İyi de dur kardeşim, dur ya. Sen Allah'ın hakkını verdin mi ilk önce? Hocam gelenlere birkaç çuval verdik ya. Geldiler, istediler, birkaç çuval alın şurada. Öyle bir şey yok. Öyle zekat verme usulü yok. Öşür dediğimiz bir olay var. Çiftçiler bu öşürü kendi adı gibi bilmesi gerekiyor. Öşür ya, toprak mahsullerinden alınan zekata öşür denir. Toprağını, hasadını yaptıktan sonra ortaya koyarsın. Allah ne kadar diyor sana? Eğer sen kendi paranla sulamışsan tarlanı 20'de biri kenara koyacaksın. Ama kendi paranla değil de Allah'ın yağmuruyla sulanmışsa o zaman onda birini kenara koyacaksın ve o zaman gelenlere vereceksin. Onda bir. Bakın her zaman şunları söylüyorum Allah rızası için. Bu köyün muhtarı vali ise bu köyün imamı da Diyanet İşleri Başkanı'dır. Müftüsüdür bu köyün. O yüzden burada konuştuklarımla size örnek olmayacağım ben. Nasıl örnek olacağım? Davranışlarımla size örnek olmak zorundayım. Ama bir ihtiyacınız olduğu zaman, hocam oğlan evlenecek, bir nikahımız var. Tabii hacı abi gidelim hemen. Hocam cenazemiz var. Tabii hemen defnedelim, yıkayalım. Ne istiyorsanız. Hocam düğünümüz var, bir dua. Tabii hemen gideriz. Hocam taziye var falanca köyde. Gideriz, sıkıntı olmaz. Alın beni yanınıza yani. Bir hasta olduğu zaman, bir taziye olduğu zaman alın, ben gelirim mutlaka. İşim olsa dahi gelirim. Bir sene boyunca ihtiyaçlarınız giderilecek. Diyanetin atadığı bir imamla, Diyanetin kursunda yetişmiş olan bir imamla, ama senede sadece bir gün köyünüze gelen, o da hasat zamanı, köyünüze gelen ve sizlerden zekat talep eden, hangi nereye bağlı olduğunu bilmediğiniz bir kuruma siz zekatlarınızı vereceksiniz. Bu uygun değil. Çünkü nereye gittiğini bilmiyorsunuz. Bakın öşür konusunu açın bakın, zekat konusunu açın bakın. Orada göreceksiniz, zekat verdiğiniz kişileri araştırmanız gerekiyor mutlaka. Allah Subhanahu ve Teala bizi ve bizim zürriyetimizi namazdan ve zekattan ayırmasın inşallah.